Evet arkadaşlar, 2014 model Ford Connect bir bakım servis anahtar işareti veriyor. Şurada gördüğünüz gibi. Şu an arabayı da çalıştırıyorum. Bakın. Gördüğünüz üzere servis bakım işareti veriyor. Anahtar işareti. Bu işaretin kalkması için yapmamız gerekenleri videoda harfiyen göstereceğim. Tabi şuna öncelikle dikkat ediyoruz. Aracımızın bakımı yapılmış olması gerekiyor. Herhangi bir sıkıntısının olmadığını biliyoruz. Ondan sonra bu gözümüzün önünde herhangi bir kuşku veyahut da böyle bir aklımızda sıkıntı varmış gibi bir düşünce yaratmasın diye silme işlemini yapacağız. Evet. Şu an aracımızı kapattık. Frene sonuna kadar basıyoruz. Aracımız boşta. El freni çekili. Tabii frene bastıktan sonra sonuna kadar gaza da basıyoruz. Sonraki işlem, kontağımızı açıyoruz ve ayaklarımızı hiç çekmeden fren ve gazdan bekliyoruz. Bu süreçte anahtar işareti yanıp sönecek. Evet. Gördüğünüz gibi anahtar işareti yanıp sönüyor. Şimdi kontağımızı kapatıyoruz. Ayaklarımızı çektik. Debriyaja basıp aracımıza start vereceğiz. Evet, gördüğünüz üzere servis anahtarı işareti gitti.